Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çazma, kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal, Kahramanlık kıvamı Şiddet bu celal, sana olmaz dökülen kanlarımız Sonra helal, hakkıdır, hakkı tapan, iletimin Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Schau, Beni, dursun bu hayasızca yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. şehit olsun, incitme, yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumuz senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secdeder varsa taşım, her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden narşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Allah!